Düzce'de kahverengi kokarca kabusu nedeniyle zor günler geçiren fındık üreticilerini bu kez de zirai don vurdu. Zirai don nedeniyle Düzce genelindeki fındık bahçelerinde yanmaların meydana geldiği tespit edildi. Türkiye'nin ihracat şampiyonu ve Karadeniz bölgesinin en önemli gelir kaynaklarının başında gelen fındıkta üreticiler zirai don nedeniyle verim kaygısı yaşarken Akçakoca Ziraat Odası fındık bahçelerindeki hasarı tespit etmek için harekete geçti. Akçakoca Ziraat Odası Başkanı Kadir Mutuoğlu konuyla ilgili yaptığı açıklamada fındıkta verim kalitemizi kahverengi kokarca zararlısından korumaya çalışırken şimdi de don zararlısıyla karşı karşıya kaldık. Düzce, Ordu, Giresun, Samsun, Sakarya ve Zonguldak'ta ne yazık ki iyi haberler alamıyoruz. Önümüzdeki hafta boyunca her gün Akçakoca Ziraat Odası olarak soğuk havanın verdiği zararı görmek için sahada olacağız. Yaşanan bu gelişmeler doğrultusunda önümüzdeki dönemde fındık fiyatlarında artış yaşanması muhtemeldir. Keşke fındığımız verim kaybı olmadan hak ettiği değeri görebilseydi açıklamasında bulundu.